Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Saat 1.30 ve bugün ayın 14'ü ve Cuma günü oldu artık. Şimdi 8.30'da tartı hakemi olarak Ankara'da görev alacağım. Şu an Aksaray'dayım. Valizimi hazırlayacağız. Ta ki buradan başlatıyorum. Ardından işte nasıl hakemlik yaptığımıza kadar süreci size göstermek istiyorum şimdi. Belki merak eden arkadaşlar vardır. Hakem olmak isteyen arkadaşlar vardır. Türkiye Kickbox Federasyonu'nu merak eden arkadaşlar vardır. Bunun adına buradan başlayacağım. Öncelikle hakem giysimiz bir tane siyah kumaş pantolon ve bir tane beyaz gömlek. Ben bir tane tişört kol, yani kısa kol bir gömlek, bir tane de uzun kol bir gömlek alacağım yanıma. Onun dışında ekstradan üzerimize bir şey giyemiyoruz. Hani siyah o da olmak üzere. Benim de hiç siyah blazer ceketim yok. Üşürsem ne yaparım hiç bilmiyorum ama ben yine de yanıma bir tane hırka alacağım. Şimdi valizime koyacağım parçaları bulayım ben. Saat 2 oldu. Valizimi falan hazırladım. Uyumak da istemiyorum. Uyursam uyanamayacağımı düşünüyorum. Ama mesela 5'te otobüse bindim. 8.30'da görev başı yapmamız gerekiyor. Otobüste olduğum süre zarfı boyunca uyuduğumu farz edersem yine aptal gibi olacağım. Bugün beni aşırı zorlayacak. Gözlerim şu an zaten sulandı falan böyle. İyi hissetmiyorum açıkçası. Saat sabah 4:20. Sadece bir yarım saat kadar falan kestirdim bu arada. O kadar. Şimdi üstümü giyineceğim. Valizim vesaire her şeyim hazır. Sadece üstümü giyeceğim ve taksi çağırdım. Taksinin gelmesini bekliyorum. O kadar. Salak gibi oluyorum ben bu saatlerde ya. Gerçi herkes böyle de. Kombinim bu abi. Yani yapabileceğim max kombin de budur. Üstüne de çıkamam zaten. Ya çok uykum var. Ve ben yeteri derecede uyumadığım zaman vücudum deli dehşet kaşınır. Ve kaşınmaya başladım. Of! Şimdi taksiye bindim ama o evreleri asla çekemedim çünkü yine son dakika şey olduğu için. Şimdi otobüse bindim.
Bir oluyor değil mi?
Ha evet bir. Bindim şimdi yine. Öyle. Ve taksici 215 lira tuttu bu arada. 15 lirasına kadar da aldı. <laughs> Şaka gibiydi. Aslında indirimli parası alması gerekiyordu. Ön tarifeyi açtı falan böyle. Acaba o tarife 80-90 lira tutsaydı, ki gündüz tarifesinde tutardı bu arada, 90 liraya kail gelecek miydi? Çok merak ediyorum.
Maltepe. Biliyorum. İşte AŞTİ'den Kızılay'a kadar geldim. Şimdi Kızılay'dayım. Kızılay'dan Ulus'a gideceğim. Ulus'a 2 durak var. Durak başı 4 dakika, 5 dakika falan olsa işte 10 dakika sonra Ulus'tayım. Ama Ulus'tan da bir yere gideceğim. Ve ben makyaj yapmadım, üstümü giymedim. Berbat bir haldeyim ve sadece 30 dakika falan uyudum. Çok kötüyüm ya. Aşırı kötüyüm. Bekliyoruz hadi. Gel tren. Şimdi tartı bitti ve ben maç başlatacağız. Bugün Kit Light'tayım. Evet arkadaşlar. Bugün saat 6 gibi falan bitti. Ve müthiş yoruldum. Aşırı derecede yoruldum. Gözlerimden anlaşılıyor zaten. Aspava'ya geldik, yemek yiyoruz. Ve bir tane garson var. Şerefsiz bizi şey yapıyor. Bak. Çay odasında yemek yiyorum. Maçlara 10 dakika ara verdik. Ben de dedim ki bir tane video çekeyim ve asla vloglayamıyorum. Bu da nasıl geçti bugün maçlar?
Harika, süperdi.
Harika mı? Ben çok yoruldum.
Yorucu muydu?
Ben çok yoruldum açıkçası.
Sen sürekli yanda oturmaktan yoruldun.
<laughs> Hiç buraya gelemedim ki.
Yarın, yarın
Buraya geliyorum, bir maç duruyorum, hemen değiştiriyorlar beni.
aynen yanda oturmak daha zor.
Evet.
Havası olunca sanki daha
Hocam, nasıl geçti maçlar? Çok iyiydi, şahaneydi. Çok yorulduk. <laughs> Maçlar bitse de köşeyi terk etmeyen bir hocam var. Hocam, köşeyi niye terk etmiyorsun?
Ya ne? Anlamadım.
Köşeyi niye terk etmiyorsun?
Köşemi terk edemem.
<laughs>
Ben görevime sadık hakemim.
Sabah 7'de kalktık. Maçlara başlayacağız şimdi. Özlem hocam da burada operatörlük yapıyor. Üçüncü gün ve maçların sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yorulmuşlar, bitmişler. Hadise hocam yine.
<laughs> Ya yine ben, yine ben.
Yine hocam. Ondan sonra hocam burada.
Merhaba.
Nasıl geçiyor maçlar? Süper diyecek yine.
Maçlar, maçlar çekişmeli geçiyor.
<laughs>
Evet. Harika maçlar geçiyor.
İlkan Akıncılar. Üçüncü. Uyuma, uyuma, uyuma.
İkinci Mert İnan, Hedef. Birinci Ömer Özgelif, Hedef. Üçüncü Furkan Aziz, İlkan. Üçüncü Muhammed Karabaş, Hür Meydan. İkinci Mert İnan, Hedef.
YouTube videoma şey alıyor.
Birinci Ömer Özgeliç, Hedef.
Evet. Şu sarı renk.
Furkan Aziz.
Başka maç var mı? Yok yok, bırakırsam şey olur.
Furkan Aziz Tozgül, İlkan Akıncılar.
Hemen alalım.
Kimsiniz görelim size.
Mert İnan, ikinci Afacan, birinci Etmezgüç.
Gördün değil mi?
Şimdi maçlarda görevliyim. Maçlarımız gayet iyi geçti.
O beni çek.
Performans güzeldi hakem arkadaşlarımızın.
Sizden de hiçbir video çekmemiştik.
Harika, her zamanki gibi. Bizde zaten kötü bir şey olmaz yani. <laughs> Biz varsak her şey güzeldir. Her şey
Ali Rıza Bey, siz ne söylemek istiyorsunuz?
Kalp yap abi, kalp yap. Şunu yap, şunu yap abi. Şunu.
Nasıl oluyor? Şöyle mi oluyor?
Bitti ve artık madalya törenine geçilmiş oldu. Güzel bir üç gündü. Ben bugün bitmez diye düşünüyordum. Bugün çok geçe kalırız diye düşünüyordum ama hakemlerimiz gerçekten hızlı bitirdiler.
Yok, seri çalıştık. Çok seri çalıştık.
Aynen, bence de.
Ha, özverili iyi bir çalışma sonucunda da böyle bir güzel sonuç çıktı zaten.
Evet, kesinlikle. Böyleydi. <laughs> Ne söylemek istiyorsun bugün maçlar hakkında?
Maç çok yoğundu, çok yorulduk ama her zaman için istikrarla devam.
Az önce bırakacağım diyor, şimdi devam diyor.
Para önemli.
Para önemli. Nasıl geçti maçlar?
Mükemmel.
Nasıl geçti maç?
Harika.
Niye tatamini terk edip başka tatamiye terfi oldu? Beni gönderiyorlar, siliyorlar ya. Aa!
Güzelsin, güzelsin.
Hocam nasıl geçti maçlar?
Çok iyiydi. Yani ben yorucu bir gün geçirdik.
Ben gördüm, hiçbir zaman burada değildiniz. Hep kaytardınız.
Yok be, bırak ya.
Hep kaytardınız.
<laughs> Nereye kaytarması be?
Bir de tatami abilisin, hep kaytarıyorsun.
Ne kaytarması be? Kaytaracak vakit var. Adam yok.
Hocam nasıl geçti maçlar?
Çok güzel geçti maçlar. Çok zevkliydi.
<laughs> Yalan.
Teşekkür ederim. <laughs> Nasıl yalan ya?
Yalan. Kamera önünde yalan söylüyor.
Gerçekten muazzam yorucu bir 3 gündü. Gerçekten yorulduk. Son gün yine biraz daha rahatlamıştık. Çünkü maçlar elimizden geldiğince iyi yönetmeye ve hızlı yönetmeye çalıştık. Gerek süreden işte gerek round aralarından kısarak güzel bir şampiyona düzenlendiğini düşünüyorum.
Elimden geldiğince de doğru puanlama ve doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Umarım herkesin hakkında hayırlısı olur. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Ve belki siz de bir kickbox hakemi olmak istersiniz ya da bir antrenörü. Belki bir camiaya katılmak istersiniz. Belki bu videoyla tanışırsınız. Bilemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Uzun bir aranın ardından yine ben, yine bir video. Bay bay.